Arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber değişik bir video çekeceğiz. Evet, bu bir oyun videosu olmayacak. Şimdi bugün sizlerle beraber bir şey deneyeceğiz. Ne deneyeceğiz? Şimdi arkadaşlar, çoğu YouTuber veya çoğu insanın söylediğine göre Google bizi dinliyormuş. Biz de bugün Google bizi dinliyor mu onu ölçeceğiz. Şimdi kafamdan uyduruk bir şey Google'a girip araştırıyormuş gibi yapacağım. Sonra Google'dan çıkacağım ve şey şey sayfasına gireceğim. Bakalım gerçekten Google bizi dinliyor mu? Doğru yaptıysam yorumlara yazın. Yanlış yaptıysam da abla böyle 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 yapacaksın diye yorumlara yazarsınız. Geçelim. Bu arada sesim kısık çıkıyorsa hastayım. Özür dilerim. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Of, kedim için kedi maması almam lazım. Üzerine bir de iyi bir kedi maması almak istiyorum ama hangi kedi maması alsam bilmiyorum ki hangi marka. Of, şöyle bakınayım bari. Sonra bakarım. Sonra bakarım ya. Şimdi yemek yemem lazım. Evet arkadaşlar, çıktık. Biraz biz sizinle sohbet edelim. E, nasılsınız? İyi misiniz? Bakın sizin için deniyorum. Like atın. Abone olun. Bu arada galiba on bir abone olmuşuz eğer yanlış duymadıysam. Ben bu aralar kanalı çok takip edemiyorum. Böyle derslerden, konulardan falan. Yani bir de okullar açılıyor yani. Yani mesela gerçekten haftaya pazartesi okullar açılıyor. Yani onun için çok video da atamayabilirim. Özür dilerim. Şimdi Google'ın sayfasına giriyoruz. Ee, kedi maması ile ilgili tek bir şey yok. Buraya girsem. Tek kelam reklam önümüze çıkmadı arkadaşlar. Bence inanmayın. Ben mi yanlış yaptım bilmiyorum.